Merhaba, Psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Konumuz E M D R terapide bilişsel müdahaleler. Daha önce E M D R terapi hakkında farklı yöntemleri içeren ve uygulamaları içeren videolar hazırlamıştım. Bugünkü videomda ise E M D R terapinin en önemli konularının başında gelen bilişsel müdahaleler hakkında bir video hazırlayacağız. Videomuza geçmeden önce kısa bir bilgi vermek istiyorum. Ekranda görünen fotoğrafta gördüğünüz gibi kanalımdaki izlenmelerin yüzde seksenden fazlası kanala abone olmayan kişileri içeriyor. Eğer videolarımı faydalı buluyorsanız kanalıma abone olup hem kanalımızın büyümesine destek olabilirsiniz hem de hazırlayacağım yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videoları beğenip fikirlerinizi yorumlarda benimle paylaşırsanız daha yaratıcı videolar hazırlamama katkı sunmuş olursunuz. Konumuza dönecek olursak bilişsel müdahaleler E M D R terapinin bilişsel terapiden aldığı yöntemlerden bir tanesidir. Aslında E M D R terapi birçok farklı terapi yönteminin etkili olduğunu düşündüğü tekniği kendi içerisine adapte etmiştir. Bunlardan etkili olanlardan birisi de bilişsel müdahaledir. Bilişsel terapi hakkında bilgi sahibi olanlar birazdan anlatacağım müdahalelere aşina oldukları için çok yabancılık çekmeyecekler. Bahsedeceğim yöntemleri E M D R terapinin dışında da normal bir terapi içerisinde kullanabilirsiniz. Bilişsel terapide olduğu gibi E M D R terapide de bilişsel müdahalelerin kullanılma amacı tıkanmış akışı açmaktır. E M D R terapide iki yönlü uyarımlar sonrası bilgi akışı olması beklenir. Eğer bilgi akışı tıkandıysa ve danışan sürekli aynı bilgiler etrafında dönüyorsa bilişsel müdahaleler yapılır ve o tıkanmanın açılması, akışın devam etmesi hedeflenir. Yani arka arkaya yapılan bilateral uyarımlar sonrası herhangi bir değişim olmadığı takdirde terapist bilişsel müdahaleleri kullanır. Bu bilişsel müdahalelerin temel amacını oluşturur. Kısacası tıkanmayı açmayı hedefler. Lavabo açacağı gibi düşünün. Lavabo tıkanmadığı sürece kullanmayız. Tıkandığında ise aklımıza ilk gelen şey lavabo açacağıdır. Terapide de tıkanma olmadığı sürece kullanmamız elzem değildir. Fakat tıkanma olduğunda ilk aklımıza gelecek olan bilişsel müdahale olacaktır. Bilişsel müdahaleye neden ihtiyaç duyduğumuzu ve kullanılmasının amacını öğrendik. Bilişsel müdahale nasıl yapılır konusunu ele alacak olursak, müdahale yapıldıktan sonra birkaç saniye beklenir ve danışanın müdahale sonrası bilgi vermesi beklenir. Danışanın verdiği bilgiden sonra iki yönlü uyarıma devam edilir. İşleme yeniden başladığında terapist spontan bir şekilde sürecin işlemesine izin verir. İşleme yeniden başlayana kadar yapılır. Peki bilişsel müdahaleler ne zaman kullanılır? Genelleme eksikliği, danışan doğru şekilde genelleme yapamadığında ve bunu tekrarladığında. Örneğin evet anlıyorum bu benim hatam değil ama genelde sakarım. Sevgilimin bana yaptığı davranış yanlıştı ama ben de bunu hak ediyorum gibi ifadeler verdiğinde kullanılır. Danışan aşırı duygusal yoğunluk yaşadığında kullanılır.
Bu yaşadığın olay seni çok etkilediği için üzülüyorsun fakat bunlar artık geçmişte kaldı. Artık bu duygulara ihtiyacın yok gibi. Danışan bir konu etrafında sürekli dolanıp kısır döngüye girdiğinde, yeni bilgi vermediğinde kullanılır. Bilişsel müdahaleler işlenmeyi hızlandırdığından, tıkanmayı açtığından, bazı durumlarda süre daraldığında ve zaman kalmadığında da kullanılabilir. Yani daha hızlı işlemesine katkı sağladığını düşündüğünüz noktalarda terapistin mesleki deneyimine göre uygun gördüğü yerlerde kullanabilir. Bilişsel müdahalede dikkat edilecek noktalar: bilişsel müdahale için uzun bir süre ayırmayın. Üst üste bilişsel müdahaleler uygulamayın. Bilişsel müdahale uygulamasından sonra birkaç saniye bekleyin. Ardından çift yönlü uyarım verdikten sonra şimdi ne var sorusunu sorarak yeni bilginin gelip gelmediğini kontrol edin. İşleme başlayana danışan kısır döngüden, abreaksiyondan ve genellemeden çıkana kadar uygulayın. Minik dokunuşlardır. Çok zaman almaması gerekir. Bilişsel müdahale yaptıktan sonra danışan bir şeyler fark eder, ardından işlemeye devam edilir. Danışanı ikna etmeye çalışılmamalı, tartışmaya girilmemelidir. Her bilişsel müdahaleden sonra gelen yeni bilgileri kontrol edin. Bilişsel müdahalenin işe yarayıp yaramadığına bir bakın. Bilişsel müdahalelerin önemli uygulama nedenlerinden biri de bilişsel çatışma oluşturmadır. İlgili konu hakkında danışan daha fazla düşünüp yeni ve işlevsel bilgilere ulaşmasını hedefliyoruz. Birazdan bilişsel müdahaleleri anlattığımda ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Artık bilişsel müdahaleler hakkında genel bilgi sahibiyiz. Şimdi bilişsel müdahale tekniklerine geçebiliriz. Bunları neden size anlattım? Çünkü yaptığınız uygulamayı neden yaptığınızı, ne amaca hizmet ettiğini bilmeniz önemli. Hem terapi sürecinde ne yaptığınızı bilirsiniz hem de danışan bunu size sorabilir. Bu uygulamaları neden yapıyoruz, ne amacı var gibi, o zaman siz de bu konu hakkında danışana rahatça bilgi aktarabilirsiniz. on bir tane bilişsel müdahale yönteminden bahsedeceğim sizlere. Bu yöntemleri bilmek ve uygun yerde kullanmak önemlidir. İlk müdahale yöntemimizin adı yeni bilgi. Danışan bazen medikal ya da psikolojik bazı bilgilere ihtiyaç duyar. Yanlış bir bilgi veya eksik bir bilgiden kaynaklı yanlış sonuçlar çıkıyorsa o zaman bilgiler verilir. Danışanın konu ile ilgili bilgi eksikliği olabiliyor ve danışanın ihtiyaç duyduğu minik dokunuş küçük bir bilgi tıkanıklığını açabiliyor. Danışan düzeltilmesi gereken uygunsuz bir düşüncede kilitli kaldığı zaman kullanılır. Örnek verecek olursak danışan merdivenlerden çıkarken birden kalbim hızlı hızlı atmaya başladı. Negatif düşüncesi kalp krizi geçireceğim. Bilişsel müdahale insanlar sportif aktiviteler yaptığında veya merdiven çıkma, tempolu yürüme gibi bedeni yoracak fiziksel egzersizler yaptığında kalp hızlı atabilir. Bir başka örnek, o olay sırasında aşırı kaygılandım ve baş dönmelerim oldu. Negatif kognisyon, öleceğim. Bilişsel müdahale, insanlar aşırı kaygılandığında baş dönmesi, mide bulantısı, terleme ve titreme gibi farklı fiziksel belirtileri ortaya çıkarabilir. Fark ettiyseniz danışan baş dönmesinin kaygı kaynaklı ortaya çıkabileceğini bilmiyor.
Bu bilgi sonrası baş dönmesine bakış açısı değişecektir. İkinci bilişsel müdahale tekniğimiz ise eski bilginin uyarılması. Danışanın sahip olduğu ancak o anı ağının dışında olan ve bağlantı kuramadığı bilgiyi hatırlatılır. Danışanın bildiği ama çocuk perspektifiyle ulaşamadığı kendi bilgisinin uyarılmasıdır. Örneğin danışan vefat eden babasına onunla yaşadıklarından dolayı kızgın olduğu ve ona kızgın olduğundan dolayı kendisini suçladığını ifade ediyor. Bilişsel müdahale, insanlar engellendiği zaman öfkelenebilir ve kızabilir. Bu babamız bile olsa böyledir. Başka bir örnekte trafikte çarpıp ölmesine neden olduğu köpekten dolayı danışanın kendini suçlaması. Bilişsel müdahale, bir araç ortalama bir hızla seyir ederken aniden önüne çıkan bir cisimle karşılaştığında frene basınca ne kadar mesafede durabilir? Bu müdahaleler danışanın zihninde var olan fakat o an çok farklı yerlere odaklandığı için zihninin geri plana attığı bilgileri ön plana getirip olayın içinde değerlendirmesine yardımcı olur. Bu da danışanın olaya bakış açısını daha sağlıklı bir şekilde getirmesine yardımcı olacaktır. Üçüncü bilişsel müdahale ise kafam karıştı müdahalesidir. Terapistin danışanın söylediğini anlayamadığını ifade etmesidir. Özellikle danışanın uygun cevabı hali hazırda biliyor olduğu düşündüğünde kullanılır. Çocukluk çağı ile ilgili çok fazla sorumluluk aldığı düşünülen danışanlarda etkilidir. Sorumluluk ile ilgili negatif kognisyonların olduğu durumlarda kullanılır. Kafam karıştı bilişsel müdahalesi yapılırken terapistin alaycı bir tavır ve ses tonu ile uygulamayı yapmaması, yüz ifadesine dikkat etmesi oldukça önemlidir. Örneğin beş yaşındayken arkadaşının boğazına bir şey kaçıp hastanelik olmasından bir şey yapmadığı için kendine kızan danışana yapılan bilişsel müdahale, pardon kafam karıştı, bu olay yaşandığında siz yetişkin miydiniz? Tam olarak kaç yaşındaydınız? Başka bir örnek, altı yaşında sınıfta kurallara uymakta zorlandığı için öğretmeni tarafından aşağılanan bir danışanın kendini suçlaması. Yapılan bilişsel müdahale, bir dakika benim kafam karıştı. Siz o zaman tam olarak kaç yaşındaydınız? Danışanın çocuk yaşta olmasına rağmen bir yetişkin gibi davranması gerektiğini düşündüğünde bu müdahale yapılır. Dördüncü bilişsel müdahale tekniğimiz ise ya bunu senin çocuğun yapsaydı, yaşasaydı. Danışana farklı bir bakış açısı verilir. Çocuk kelimesi yerine arkadaş, komşu, kardeş, anne, baba ya da iş arkadaşı da kullanılabilir. Bu müdahale sorumluluk, suçluluk, kendine güven duyma ile ilgili konularda yararlıdır. Cevabından emin olamadığınız sorularda sorulmamalıdır. Örneğin beş yaşındayken arkadaşının boğazına bir şey kaçıp hastanelik olmasından bir şey yapamadığı için kendine kızan danışana yapılan bilişsel müdahale, ya bu durumda senin çocuğun olsaydı ona nasıl yaklaşırdın? Cevap, o daha çocuk, daha anlayışlı yaklaşırdım. Onun suçu olmadığını söylerdim. Sen etrafındaki insanlara bu durumu bildirerek yapman gerekeni yaptın derdim. Başka bir örnek, arkadaşlarımın önünde bayılırsam rezil olurum.
Bilişsel müdahale, peki ya bir arkadaşınız bayılsaydı siz ne düşünürdünüz? Danışanın negatif düşüncesinin ve işlevsel olmayan düşüncesinin terapist iyi biliyor olması önemli. Beşinci bilişsel müdahale tekniğimiz metafor, analoji müdahalesi. Analoji, konu ile benzerlik gösteren farklı bir örnek vererek çıkarımda bulunmak demektir. Farklı hikayelerden, fable, fantastik hikaye, kişisel öykü, coğrafyalardan ve kültürlerden anekdotlar anlatılır. Danışan getirdiği bilgiye yeni bir bakış açısı ortaya koymak için kullanılır. Kısa tutulması ve anlatıldıktan sonra birkaç saniye danışanın odaklanmasına izin verildikten sonra iki yönlü uyarım setlerinin yapılması gerekiyor. Metafor analoji kullanımında dikkatli olmak gerekir. Uzun hikayelerden kaçınılmalı. E M D R seanslarında bilişsel müdahale olarak hikaye kullanımı işlemenin sürdürülebilmesini, tıkanıklığı açılması için faydalı olabiliyor. Ancak uzun hikayelerden kaçınılmalı. Uzun hikayeler seansta kopukluğa neden olabileceğinden dolayı bir sonraki seansın başında anlatılması daha uygun olacaktır. Örneğin yaptığı hatadan dolayı etrafındakiler tarafından ağır eleştirilen birine şu bilişsel müdahale yapılabilir. Padişahın birisi bir rüya görüyor ve rüyadan çok etkileniyor. Rüyasını yorumlamak için rüya tabiri yapan birilerini arıyor. Rüya tabiri için gelenler hep padişahım bu bir felaket, çocuğunuzun, eşinizin, sevdiklerinizin ölümünü göreceksiniz diyorlar. Padişah buna kızıyor ve bu tabiri yapan kişileri cezalandırıyor. Farklı bir rüya tabircisi ise bu bir mucize, çocuğunuzdan, eşinizden, sevdiklerinizden daha fazla yaşayacaksınız diyor. Padişah kişiyi ödüllendiriyor. Yani ne söylediğin değil, onu nasıl söylediğin çok önemli. Bu olayda da senin yaptığın evet hata ama etrafındakilerin bunu nasıl ifade ettikleri konusunda sorun yaşanıyor. Bunu daha sakin bir dille ifade edebilirlerdi. Altıncı bilişsel müdahale tekniğimiz mış gibi yapma. İmkansız gibi görünen bir fikir olasılık haline döndürülür. Danışanın yapmaya cesaret edemediği bir şeyi yapılabilir hale getirmek için imkansızlıktan, seçeneksizlikten kurtulması ve imkanlar, olasılıklar dahilinde hareket kabiliyeti kazanması sağlamaya çalışılır. Bir an olsun hayalinde yapabildiğini düşün, temel müdahale cümlesidir. Sorumluluğun uygunsuz bir şekilde üstlenildiği meseleleri danışanın aşabilmesi istendiğinde kullanılır. Ayrıca daha önce hiç yaşamadığı bir duyguyu yaşayarak o duygunun nasıl olduğunu deneyimlemesine de yardımcı olur. Örneğin üniversite sınavını kazanamayacağını düşünen bir öğrenciye bilişsel müdahale sınavı kazanmış gibi zihninde hayal et. Başka bir örnek, şefime gidip en kendini ifade edemeyen bir danışana peki bir an olsun bunu yaptığını hayal et. Bu kişilerin yaşamış olduğu o olayla alakalı zihne canlandırmasına ve bununla alakalı daha yapabileceğini düşünmesine yardımcı olur.
Altıncı bilişsel müdahale ise Sokratik sorgulama yöntemi. Sokratik sorgulama yaparak danışanın daha önce düşünemediği şeyleri düşünmesi sağlanır. Danışanın mantıklı ve makul bir sonuca varması gereken yerlerde kullanılır. Cevabı bilinen çok basit ve kısa sorular arka arkaya sorulur. Her bir sorudan sonra ortalama yirmi dörtlük normal hızda iki yönlü uyarım setleri uygulanır. Örneğin çocuğum hastalandı, gerekeni yapamadım. Bilişsel müdahale, çocuğunuz hasta olduğunda doktoru aradınız mı? yirmi dörtlük iki yönlü uyarım. Onu hastaneye götürdünüz mü? Cevabı aldıktan sonra yirmi dörtlük iki yönlü uyarım. Doktorun söylediklerini yaptınız mı? yirmi dörtlük iki yönlü uyarım şeklinde ilerliyor. Sekizinci bilişsel müdahale tekniği geçmişte kaldı. Artık güvendesin. Danışan travmanın içinde gibi görünüyorsa bu bilişsel müdahale kullanılır. Müdahalenin daha etkili sonuçlar verebilmesi için hazırlık aşamasında tren, televizyon ekranı, koridor gibi metaforlar kullanılabilir. Bilişsel müdahale örnekleri: şu anda bu odadasın, şu an güvendesin, bu geçmişte kaldı, bunlar geçmiş meseleler, olay ne zaman oldu, şimdi ne zamandayız, olay nerede oldu, şimdi neredesin, bunların hepsi sadece bir anı, sadece bir görüntü. Bu yöntem hipnoterapide de sık kullanılan bir yöntemdir. Dokuzuncu bilişsel müdahale tekniği ise şimdiki zamanı ve yetişkin düşünceleri ekle. Danışanın şimdiki haline travma yaşadığı dönemdeki durumu gösterilir. Özellikle çocukluk çağı travmaları ile çalışırken danışan o zamanki becerilerine göre tepki veriyor veya açıklama yapıyorsa bu bilişsel müdahale ile etkili sonuçlar alınabilir. Danışanın yetişkin olarak çocuk haline yardım etmesi temeline dayanır. Bu müdahalenin uygulanması için işlemenin bir müddet devam etmesi beklemekte ve işlemenin durduğunu görmekte fayda var. Terapistin o anki klinik gözlemine bağlı olarak bazen üst üste birkaç soru sorulduktan sonra iki yönlü uyarım setleri yapılır. Bazen de her bir sorudan sonra iki yönlü uyarım setleri yapılabilir. Bu yöntemle alakalı terapi sürecinde şöyle bir gözlemim var. Bazen danışanlar bunu ben hiç yönlendirme yapmadan da kendileri yaptıkları oluyor. Kendini çocukluk halinin yanında yetişkin haliyle gördüğünü ifade ediyor. Bazen de biz bilişsel müdahale yapıyoruz ve bu şekilde bu durum ortaya çıkıyor. Bilişsel müdahale örnekleri ise acaba şu anda bu odada oturan siz onun yanına gidip ona yardımcı olabilir misiniz? Şimdi siz o resmin içine girseniz ona nasıl yardım edersiniz? Bu çocuğa ne söylerdiniz, ona ne yapardınız? Bu çocuğun sizin yardımcı olabileceğiniz neye ihtiyacı var? Merak ediyorum, acaba onu kucaklayabilir misiniz? Onu sakinleştirebilir misiniz? Ona her şeyin ileride çok daha iyi olacağını söyleyebilir misiniz? Onun elinden tutar mısınız? Onunla bir diyalog kurar mısınız? Senin sevgine ihtiyacı var. Onu o dönemde nasıl bir sevgiye ihtiyacın varsa o şekilde sevebilirsin. O küçük senin güvende olmaya ihtiyacı var. Ona güvende olduğunu hissettirebilirsin. Burada danışanın yetişkin hali gitmek zorunda değil, Güvendiği kişiyi, hayal kahramanı ya da kişiler de oraya gidip onunla çalışabilir. Bu yöntem hipnoterapide de sık kullanılan bilgilendirilmiş çocuk tekniği ile aynıdır. E M D R terapide farklı olarak iki yönlü uyarımlar yapılmaktadır. Ben de E M D R terapi uygularken veya hipnoterapi uygularken danışanın ihtiyacına göre farklı terapi yöntemlerinin tekniklerini kullanıyorum. Buna eklektik terapi deniyor. onuncu bilişsel müdahale tekniğimiz resimler, perspektif ve kişisel ilişkileri değiştirme. Resim, düşünce, duygu, beden duyumu sorularak bakış açısı genişletilebilir. Örneğin bedene ve duygulara odaklanan müdahaleler yapılır. Bilişsel müdahale örnekleri ise şu şekildedir. Acaba bu karın ağrısını daha güçlü ya da daha zayıf yapabilir misiniz? Bir rengi varsa tonunu daha açık ya da daha koyu yapabilir misiniz? Acaba vücudunuzda daha farklı hisseden bir yer var mı? Daha rahat hissettiğiniz bir yer var mı? Peki daha rahat hissettiğiniz yer ile burası arasında bir diyalog oluşturabilir misiniz? Bu ağrı ile birlikte hangi resim, duygular geliyor? Bu hissi temsil eden bir nesne var mı? Bu yöntem kişinin problemi algılayış şeklini değiştirmeye yarayan etkili yöntemlerdendir. Yine bu yöntem de hipnoterapide sık kullanılan yöntemlerdendir. on birinci bilişsel müdahale tekniğimiz beden duyumu. Danışan çok yoğun beden duyumu verirse bu müdahale etkili olabiliyor. Bu müdahalenin ise birkaç bileşeni var. Renk, şekil, doku, ısı, ses, koku gibi. Bu bileşenlerle ilgili bilgi alındıktan sonra şu yönergeler verilir ve ardından iki yönlü uyarım setleri yapılır. Buradan devam edelim. Bakalım bu nasıl değişecek? yirmi dörtlük iki uyarım yapılır. Sırasıyla şimdi neler oluyor diye sorular sorularak işleminin devam etmesi, yeni bilgilerin gelmesi, kanalların açılması sağlanmaya çalışılır. Evet arkadaşlar, video biraz uzun oldu ama bayağı ayrıntılı bilgileri içeren bilgilendirici bir video oldu. Aslında diğer bilişsel müdahaleler de var fakat bu video daha fazla uzun olmaması adına ikinci bir videoda diğer bilişsel müdahalelere yer vereceğim. Bu videodaki bilgiler temel bilişsel müdahaleyi öğrenmenize yetecek bilgiler. Umarım sizler de katkı sağlamıştır. Kanalımıza abone olup videolara düşüncenizi yazmayı unutmayın. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.